Günahlarda helal sayma şartı vardır. Bir insan zina yapsa kafir olmaz. Hırsızlık yapsa kafir olmaz. Yalan söylese, faiz yese, içki içse kafir olmaz. Helal kabul etmediği müddetçe. Ama bir insan Allah'ın uluhiyetine taalluk eden, rububiyetine taalluk eden, isim ve sıfatlarına taalluk eden bir vasfı kendisi yapmaya kalkarsa, ki kanun koyma sıfatı bu yöndedir. Bu insan istediği kadar kolları, dirsekleri, elleri nasır tutsa, dizleri nasır tutsa, akşama kadar namaz kılsa, hacca gitse, hiç kimseye kötülük yapmasa, dünyanın en iyi insanı olsa, her gün bir yetimi doyursa, her gün bir insana iyilikte bulunsa, her gün insanlara yemek verse, sayabildiğim kadar sayıyorum. Bu insan Allah'ın kanun koyma ceza hukukunun karşısında bir ceza hukuku koyarsa, bu insan şeddeli kafirdir. Bu insanın kafirliğinde hiçbir şüphe yoktur.
Açık söyleyeyim o zaman, yani oy verdin diye kafir oldu diyor. Bazı yapılar var. Bu beyinsiz bir yapı. Ya böyle bir şey olabilir mi? Bu sözü nasıl söylüyorsun sen? Yani
Ey Türkiye toplumu, bu zındıklara aldanmayın. Bunlar sizin dininizi sattılar. Dininizi beş para etmez hale getirdiler. Allah Resulü'nün getirmiş olduğu dine bidat soktular, şirk soktular, küfür soktular. Şöyle bir örnek vereyim size. Diyor ya, laik sistemdeyiz. İşte beşeri bir sistem var. İnsanlar oy verince bunlar da insanlara böyle kafir diyorlar. Bakın, Kur'an vücuben bütünüyle bir emirdir değil mi? Burada ittifak edebiliriz. Bir emirdir. Zina yapmayın. Ve zina yapıldığı zaman karşısında bir ceza hukuku belirlemiştir. Hırsızlık yapmayın. Ve bunun karşısında ceza hukuku belirtmiştir. Faiz bunun karşısında ceza hukuku belirtmiştir. İçki buna benzer aynı şekilde. Şimdi günümüz sisteminde bunların hepsi alenen yapılıyor mu? Yapılıyor. Yani bu kanunları serbest bırakanları desteklemek, A partiyi B partiyi desteklemek kişiyi kafir yapmaz diyor. Aynı emrin içerisinde Allah Azze ve Celle'nin bize emretmiş olduğu bazı durumlar da mevcut. Islah olabilmemiz için, onunla sürekli irtibatta olmamız için hangi emirlerdir bunlar? Namaz kılmak mesela. Bu da bir emirdir değil mi? Zina yapmayın bir emirdi, yasaklayıcı bir emirdi. Ve de karşısında ceza vardı. Namaz, oruç, hacca gitmek, bunlar da bizim ıslahımız için, Allah Azze ve Celle ile irtibatımızın güçlenebilmesi için, onunla sürekli hemhal olabilme adına Allah Azze ve Celle'nin insana kulluğunu yerine getirebilmesi için yapmış olduğu emirler midir? Evet, emirlerdir. Burada ittifak edeceğiz. Peki bir insan aynı laik sistemde dese ki namaz üç vakittir beş yapıyorum, beş vakittir üç yapıyorum veya beş vakittir on rekat on vakit yapıyorum dese, oruç Ramazan ayında otuz gündür on beş gün yapıyorum veya otuz gündür kırk gün yapıyorum veya hac aylarını değiştiriyorum dese ve bunu kanun haline getirse. Şimdi yasaklayıcı zina bir kanundu, emirdi. Yasaklayıcı hırsızlık bir emirdi. Bunun karşısındaki ceza hukukları da bir emirdi. Namaz, oruç, hac için aynı şeyi yapsalar, kanun nizamıyla değiştirseler, bu insanların kafirliğinde hiç şüphe eder misiniz? Etmezsiniz. Yani buradan sesinizi duyar gibiyim. Etmezsiniz kesinlikle. Öyleyse namaz bir emirse, Oruç bir emirse, bu emirlerin aksini çıkarmak, ilahlık iddiasında bulunmaksa, neden zina yasaklayıcı zinanın karşısında serbest bırakmak, yasaklayıcı hırsızlığın karşısında serbest başka ceza hukuku uygulamak, yasaklayıcı faizin karşısında serbest bırakıp hiçbir ceza hukuku uygulamamak neden insanı kafir yapmıyor peki? Arasındaki fark nedir ki? O da emirdir, o da emirdir. O da Allah'ın kendi isimlerinden, sıfatlarından, Allah Azze ve Celle'nin bize ıslahımız için hukuksal bir literatür olarak bize verdiği bir durumdur, bir yaşam biçimidir. Burası da öyledir, bu tarafta böyledir. Yani eğer biz namazın vakitlerinin değişeceğinde, orucun hükmünün değişeceğinde, haccın vaktinin değişeceğinde hiçbir şüphe duymuyoruz. Nasıl olur? Adam bizim namazımızı, namazımızı kanun nizamıyla değiştirirse bu insan ilahlık iddia etmiştir. İstediği kadar desin ki ben ilah değilim ve istediği kadar onu destekleyenler ben iyi niyetle veriyorum desin. Bakın arkadaşlar, Türkiye halkı, bu insanlar sizi aldatıyorlar. Biz günaha günah deriz, şirke şirk deriz. Allah'ın günah diye vasıflandırdığına günah, şirk diye vasıflandırdığına şirk deriz. Sen zina yaptığın zaman, günah işlediğin zaman helal saymadığın sürece kafir değilsin. Burada ittifak ediyoruz. Peki zina yaptığın sabit olduğunda had cezası senden düşüyor mu? Düşürebilir misin? Düşüremezsin. Hırsızlık yaptığın zaman ceza hukuku olarak helal say veya sayma, had cezası sana uygulanıyor mu uygulanmıyor mu? Hakimin karşısına çıktığında ben zina yaptım ama helal kabul etmedim, onun için haddi bana uygulayamazsın diyebiliyor musun? Diyemiyorsun. İşte Allah'a da şirk koştuğun zaman şirkte helal sayma şartı yoktur. Şirk işlemişsen müşriksindir. Allah'a karşı kafirsindir. Ben bunu söylerken iyi niyetle söyledim. Ben bunu söylerken işte kalbimde kötülük yoktu. Bu da seni aynı hadleri ilgilendiren günahlarda seni nasıl kurtarmıyorsa şirk meselesinde de seni kurtarmaz. Sizin ve bizim ehli sünnet olarak görmüş olduğumuz alimlerin ve onların kitaplarını bugün sizin düşüncenizde olan, hemen hemen sizin düşüncenizde olan tercüme eden insanlar dahi, bak tercüme eden insanlar dahi Allah Azze ve Celle'nin kanun koyma, nizam belirleme, ceza hukuku belirleme konusunda İmam Kurtubi'nin mukaddimesini yaparken, bak İmam Kurtubi'nin kitabı cilt bir sayfa kırk. Ne diyor biliyor musunuz? Anlaşıldığına göre diyor. Kurtubi der ki Kur'an-ı Kerim'in açık ifadeleri doğrultusunda Allah'ın hükümlerine aykırı hüküm koymayı bir rububiyet iddiası görüyor İmam Kurtubi. Bak tercüme eden kimdir bu kitabı? Mehmet Beşir Er Yarsoy. Bu diyor ki hüküm koymayı bir rububiyet iddiası kabul ediyor. Hakimiyet ve teşri hakkı, yani kanun koyma hakkını kabul etmeyip İmam Kurtubi Allah'a şirk koşmak olarak ve tıpkı, bak burası daha can alıcı, Allah'ın varlığını inkar etmek, öldükten sonra dirilişi inkar etmek gibi bir küfür olarak değerlendirmektedir. İmam Kurtubi'nin bu konu hakkındaki görüşünü bize anlatıyor. Bakın ey Türkiye halkı, bu Allah'ın dinini satmış bu zındıklar sizin dininizi nasıl sizden çalıyorlar. İbn Kesir'in Büyük İslam Tarihi. İbnül Esir'de de aynı şekilde vardır, mevcuttur. Cüveyni diyor ki Cengiz Han'ın yasalarından bahsederken, onun diyor bir yasa kitabı vardı. Hatta bu yasa kitabı İncil'den, Tevrat'tan, Zebur'dan, kendi heva ve hevesinden, aynı zamanda bazılarının da Kur'an'a uygunluğundan bahsediyor. Bundan sonra Cüveyni dedi ki zina eden kişi evli olsa da olmasa da öldürülür. Cengiz Han'ın meşhur tarihe kendi ismini yazdırmış Büyük Savaşı Cengiz Han'ın yasa kitabı. Evli olsa da olmasa da öldürülür. Aynı şekilde homoseksüellik yapan öldürülür. Kasten yalan söyleyen öldürülür. Büyü yapan öldürülür. Casusluk yapan öldürülür. Çekişmekte olan iki kişinin arasına giren ve bu iki kişiden birisine yardım eden öldürülür. Bu Cengiz Han'ın yasa kitabı, kanun kitabı. Durgun suya idrarını yapan öldürülür. Durgun suya idrarını yapan öldürülür. Durgun suya dalan öldürülür. Sahibinin izni olmaksızın esire yemek yediren veya su içiren veya bir şey giydiren öldürülür. Sahibinin izni olmaksızın. Kaçak birini görüp de sahiplerine ve hükümete teslim etmeyen öldürülür. Şimdi aşağı gelelim. Daha çok kanun nizamlarını sayıyor. Bir hayvanı boğazlayan aynı hayvan gibi boğazlanır diyor. Hayvanı boğazlamayacak, karnını yaracak, kalbini sökecek diyor. Cengiz Han'ın yasa kitabı. Diyor ki İbn Kesir, bütün bu hükümler, bu kanunlar Allah'ın kulları olan peygamberlere indirmiş olduğu şeriatlara muhaliftir. Son peygamber Muhammed bin Abdullah sallallahu aleyhi ve selleme indirilen muhkem şeriatı terk edip, yani laiklikle yönetilmek bu zamanda olabilir. İşte ne yapalım, eskide kaldı, şimdi olmuyor. Şeriat dediğimizde işte ne yapalım, İran gibi mi olalım, Suud gibi mi olalım diye kafasında örneklendirenlere diyor ki, muhkem şeriatı terk edip nesh edilmiş, yani Tevrat'la, İncil'le, Zebur'la başka şeriatların hükmünce amel eden kimse kafir olduğuna göre, yani diyor ki İbn Kesir, bırak diyor Cengiz Han'ın yasa kanun kitaplarını. Bugün Kur'an varken biri dese ki ben İncil'le, evvelki İncil'le hükmolunacağım, Tevrat'la hükmolunacağım. Bırak diyor bunları. Cengiz Han'ın yasalarına göre hareket eden kimse nasıl kafir olmasın? Bu hükümlere uyan kimse Müslümanların icmaıyla, ittifakla, yani hiç şüphe yok, hiç şüphe yok, İttifakıyla kafir olur. Zira Yüce Allah hemen ayet-i kerimeyi veriyor. اَفَحُكْمَ الْجَاهِلِيَّةِ يَبْغُونَ وَمَنْ أَحْسَنُ مِنَ اللّٰهِ حُكْمًا لِقَوْمٍ يُوقِنُونَ. Cahiliye devrinin hükmünü mü istiyorlar? Allah'tan daha güzel hüküm koyan, daha güzel kanun koyan kimdir? Ey Türkiye topluluğu! Allah sizi yaratmışsa size daha güzel kanun koyan kimdir?
Laik yöneticiler midir? Sizi besmele ile aldatanlar mıdır? Sizin gibi bizim gibi aciz, unutkanlığı olan, uykusu gelen, bir kanun çıkardığında birilerine uyan diğerlerine uymayan beşeri sistemler mi bizi ıslaha erdirecek? Bu zındıklara uymayın. Bunlar insanlara iftira atıyorlar. Allah'a yemin ederim ki İbn Kesir burada icma naklediyor. Cilt on üç sayfa iki yüz kırk dört iki yüz kırk beş. Buradan gidin, kendi dininizi, dininizi bu zındıkların cebine bırakmayın. Yine İbn Kesir aynı zamanda bunu tefsirine alarak diyor ki Cengiz Han'dan alınan krallık yönetimi de böyledir diyor. Yasa Yahudilik, Hristiyanlık ve İslam gibi farklı dinlerden aldığı, kendi görüş ve hevasına göre koyduğu çok sayıda hükmü içeren kanunlar bütünüdür diyor. Bu oğullarında uyulan bir şeriata dönüşmüştü artık. Hatta diyor ki ondan sonra gelen torunları kendilerini İslam'a nispet etmelerine, biz Müslüman olduk demelerine rağmen babalarının, dedelerinin yasalarıyla hükmolunduğu için onlar dahi kafirdirler diyor. Yani sizlerin veya bizlerin kelime-i şehadeti getirmemiz, kuru kuruya salt bir şekilde bunu söylememiz bizi ahirette kurtuluşa erenlerden kılmıyor. Kardeşler, abiler, amcalar, bu zındıklar sizin dininizi çalıyorlar. Sizin bugün televizyonlarda kravatıyla çıkan, ceketiyle çıkan en çok dikkat etmeniz gereken adamlar hoca kılığına bürünmüş, Ramazan aylarında sadece Ramazan dini anlatan veya buna benzer kanallarda çıkıp A partiyi B partiyi destekleyerek size din anlatan insanlardan fersah fersah uzaklaşın. Hepiniz tek yaşayacak, tek öleceksiniz. Kendi nefsi arzularınızla, kendi amellerinizle baş başa kalacaksınız. Benim size Türkiye'de yaşayan, Türkiye'nin İzmir bölgesinde yaşayan, otuz sekiz senedir bu memlekette olan bir kardeşiniz, bir abiniz olarak size nasihatımdır.